Bir varmış bir yokmuş, büyük, yemyeşil ormanların içinde, dağların arkasında, karlarla kaplı, bembeyaz bir dünya varmış. Bu dünya, kış mevsiminin en güzel zamanını yaşarmış. Geceleri gökyüzü pırıl pırıl, yıldızlarla dolu olurmuş. Gündüzleri ise kar taneleri yavaşça yere düşer. Her yer bir masal diyarına dönüşürmüş. Bu ormanda sevimli bir yavru ayı yaşarmış. Adı Pati'ymiş. Pati, her gün ormanın derinliklerinde oyunlar oynar. Ağaçların gölgesinde dinlenir. Nehir kenarında balıkları izlerken vakit geçirirmiş. Ama şimdi kış gelmiş ve Pati'nin en sevdiği zaman başlamış. Kış uykusu zamanı. Bir akşam kar taneleri yavaşça düşerken Pati yuvasının içine girmeye hazırlanıyormuş. Yavaşça yuvasının içine girip karın ve çam ağaçlarının arasında saklanmış. Havanın soğuk olduğu bu günde Pati kendini rahatça sarmış olan yumuşacık yastığa doğru yuvarlanmış ve bir derin nefes almış. Ha! Tüm vücudu rahatlamış. Tüyleri yumuşacık bir örtü gibi üzerine kapanmış. Pati yavaşça gözlerini kapamış. Gecenin sessizliği, rüzgarın hafif sesi ve karın yavaşça yere düşmesiyle kendini çok huzurlu hissetmiş. Kar taneleri yuvasının önünden geçerken minik ayıcık Pati uyumaya başlamış. Bir zaman sonra Pati rüyalar dünyasında yürümeye başlamış. Gözlerinin önünde bembeyaz bir orman belirmiş. Ormanın her ağacı bembeyaz karlarla kaplanmış ve her dalda minik buz kristalleri parlıyormuş. Ormanın derinliklerinde sesini duyduğu bir başka yavru ayıcık varmış. O, Pati'nin en iyi arkadaşı, adı Pamuk'muş. Pati, Pamuk'un yanına gitmek için yürümüş. Pıt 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 ayakları karın üzerinde hafifçe sesler çıkarırken, ormanın içindeki her şey sessiz, huzurlu ve sakinmiş. Pamuk bir ağacın altında uyuyormuş. Pati, onu uyandırmadan yanına oturmuş ve birlikte gökyüzüne bakmışlar. Yıldızlar parlıyormuş. Havanın içi pırıl pırıl bir maviye dönüşmüş. Yavaşça, çok sessizce bir ses duyulmuş. Rüzgar dağlardan esip geliyormuş. Ama o kadar yumuşak esiyormuş ki, ne Pati ne de Pamuk uyanmış. Sadece rüzgarın sesi, ormanın içinde bir melodi gibi yankı yapıyormuş. Bir süre sonra, ormanda bir kar taneleri dansı başlamış. Her bir kar tanesi yavaşça düşerken, bir yandan da etrafındaki her şeyi beyaza boyuyormuş. Pati ve Pamuk, bu muazzam manzarayı izlerken yavaşça gözlerini kapamışlar. Soğuk ama tatlı bir huzurla uyumaya başlamışlar. Rüyasında, ormanın en derin köşesinde, büyük bir dağın zirvesinde, beyaz bir kardan adam görmüş Pati. Kardan adam ona gülümsemiş ve "Merhaba küçük ayıcık, rüyalar diyarına hoş geldin," demiş. Pati şaşkın bir şekilde gülümsemiş. "Rüyalar diyarı mı?" demiş. "Burası çok güzel.
Kardan adam ona bir avuç kar verip, "Bu karlar her zaman seni korur. Huzur içinde uyuman için sana yardım ederler," demiş. Pati, karları alıp kardan adamın yanından geçerken yavaşça uyanmış. Ama bir tuhaflık varmış. Uyanmamış bile gibi hissediyormuş. Huzur içinde, sıcak bir ortamda, yumuşacık karlar altında yatıyormuş. Kendini güven içinde hissediyormuş. Yavaşça derin bir uykuya dalmış. Pamuk da yanında, küçük bir gülümseme ile uyuyormuş. Gözleri kapalı, kalpleri huzurla dolu. Uykuya daha da yaklaşırken her şey sessizleşmiş. Ormanda rüzgarın sesi, yıldızların ışığı ve kar tanelerinin dansı arasında Pati ve Pamuk uykuya dalmışlar. O günden sonra her yıl kış geldiğinde Pati ve Pamuk birlikte uyur, rüya diyarına giderlermiş. Yıldızlar parlarken, kar taneleri düşerken bütün orman onların huzurla uyumasına göz kulak olurmuş. Ve kimse onlara iyi uykular demek zorunda kalmazmış. Çünkü onlar zaten huzur içinde uyuyormuş. Bir varmış bir yokmuş. Pati ve Pamuk her kış yeniden uykularına dalarmış. Masal da burada sona erermiş.